Evet, Marmaris Seyir Terası denen yere geldik Google'daki. Marmaris Milli Parkı yazıyor ama hani Milli Park sadece bu terastan mı ibaret? Bütün yol mu Milli Park? Onu araştırmamıştım açıkçası. Yani şurada bir güzel bir seyir terası var. Arabayı buraya park ettik. Diğer insanlar gibi. Birçok yerde duranlar vardı ama Google'da da hatta birkaç tane farklı isimde seyir terasları var. Ama burası güzel geldi bana. Hakikaten de burasıymış galiba asıl mekan. Evet. Tanıtımlara da bir bakalım. Karakal karakal. Ormanın hayalet kedisiymiş karakulak. Siyah göz desenli, iri pençeli, kısa kuyruklu. Kulakları çok hoşmuş bunun. Ormanlarda oluyormuş bu.
Вот это он маленький.
Yaralı, yavru veya ölmüş bir karakulak gördüğünüzde 112'yi arayın diyor.
Это чему плакал?
Tabi eskiden 171'di galiba orman. Şimdi hepsi birleşti. Karakulaklar azalıyor. Aydın, Muğla, Denizli, Burdur ve Antalya'da 2000 karakulak bireyi kaldı diyor.
Нет.
2021 ve 2022'de çıkan o meşhur yangınlar epey bir ormanı yok etmişti. 2021'deki yangınlarda gene Muğla'daydık o esnada. Evet. Burada da Sadun Boro'nun yelken şeklinde bir fotosu var. Ve de yazılar, bir deniz efsanesi. Çöpünü atma ve sakın ateş yakma diyor. Çevreyi vurgulayan bir mesaj vermiş. Dünyayı gezen ilk Türk denizcisi. Tüm Türk yelkencilerine okyanusların yolunu öğreten büyük usta. Denizlerde yaşamanın öğretmeni, Gökova'nın aşığı, deniz insanlarının manevi babasıymış kendisi. Evet. Şöyle çardağa doğru gidelim. Manzara çok güzel görünüyor. Şimdi oradan da bir gösterelim. Evet. Şöyle ilerliyoruz. Evet. Yolu da görüyor aşağıdan. Marmaris manzarası ve deniz manzarası var genel olarak. Çok hoş bir manzara. Buradan bir drone da kaldırılır. Denize kadar gider miyiz? Bakalım, deneyeceğiz. O zaman biz drone'a doğru geçip veda edelim. Şöyle biraz da yakınlaşalım ama önce. Evet. Vedamızı yapıyoruz.